Şimdi rahatsız edilmeyeceğin bir yerde dik bir pozisyonda oturarak derin nefes alıp verip bedenini rahatlat. Bulunduğun yerin havalandırılmış olmasına dikkat et. Eğer imkan varsa çalışma öncesi bulunduğun alanı tütsüleyebilirsin, ardıç veya üzerlikle. Bağdaş kur, omurgan dik, yukarıdaki ilahi enerjiyi hisset. Derin nefes alıp verirken bedenini rahatlat ve benimle tekrar et kulağının duyacağı şekilde. Varoluşun parçası olan ben, isim ve soy ismini söyle. Ben Gönül Sonzamancı. İlahi olan yaratıcıdan talep ediyorum. Hayatımda ve bilinçaltımda aksiyon almakla ilgili olan yanlış kodlamaları ve yaratıcı, geliştirici, eylem bilincini engelleyen ya yanlış öğrenilmişliklerin şifasını talep ediyorum. Bu şifaya kendimi açıyorum. Kalbinin açıldığını hisset. Tepe noktandan, gökyüzünden ilahi olan enerjinin bedenine aktığını hisset. Bereketi, yaratıcı ve olumlu eylemi hayatıma davet ediyorum. Eğer bu alanda ihtiyacım olan şifa uzak ise onu yakınlaştır. Yakın ise kolaylaştır. Sıkıntılı ise şifalandır. Sağlıklı ise bereketlendir. En verimli ve bereketli şekilde dönüşmesinin yollarını aç. Üzerimde ağırlık ve atalet yaratan olumsuzlukları ve blokajları bırakmaya niyet ediyorum. Şifayı, iyileştirici eylemleri hayatıma davet ediyorum.
Yüksek bilincimden dönüşüm için ihtiyacım olan cesarete, iradeye, kararlılığa, özgüvene ve dengeye, kimselere zarar vermeden, üzmeden, kendim, ailem ve insanlık için en hayırlı şekilde ulaşabilmem ve bunu sürdürebilecek gücü, eksik olan elementi bana nasip et. Bağımlılıklarımdan özgürleşmeyi nasip et. Atalet ve üşengeçliğe sürükleyen olumsuz enerjilerden özgürleşmeyi, konfor alanımdan çıkabilmeyi nasip et. Bilinçsiz davranışlarımın ve gölge yönlerimin ışığa, bilince, aşka dönüşmesini nasip et. İlişkilerimde eylem bilincini, şefkati, merhameti, iletişimlerimde kalpten konuşmayı ve dinleyebilmeyi nasip et. Ve bunun için vesileler kıl. Kazançta adaleti ve paylaşım bilincini, kalbimin uyanışını nasip et. İçinde bulunduğum bu şifalı anın faydasını nefesle içime çekiyorum. Şimdi bir derin nefes al ve dur. Tekrar bir derin nefes al vermeden ve dur. Tekrar bir derin nefes al ve dur. Çek içine, hisset ve yavaşça burundan nefesini bırak. Yavaş yavaş nefesini boşalt. Tekrardan bir derin nefes al ve dur. İkinci nefesi al ve dur vermeden. Üçüncü nefesi al ve dur. Ve hisset bu nefesi tüm hücrelerine ulaşsın ve yavaşça ver nefesi. Ellerini kalbinde birleştir. Parmak uçların gökyüzüne baksın. Baş parmağın kalbine dokunsun.
Tanıdığım, tanımadığım, bildiğim, bilmediğim ihtiyacı olan herkese bu şifa ulaşsın diye dua et. Kendinizi her canlının gözünde görmeye başladığınızda Sirius da sizi görür demiştik. Bugün karıncaları, kuşları, kedileri, köpekleri besleyin. İhtiyacı olan insanlara bugün için bu duadan sonra yardım edin. Hepinize şifa olsun.